Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Çiçekli yazma üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimin yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimin alt kısmını yapacağım. Önce ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Şimdi 6 tane zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Evet hanımlar, 6 tane zürafamı yaptım. Şimdi bir tane yuva yapacağım. Tekrar ipimi başa alıyorum. Aynı yuvanın içine şimdi 6 tane pırpır yapacağım. Devam ediyorum. Son pırpırımı yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar 6 tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, 6 tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım.
3 tane pırpırımı yaptım. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. 3 tane pırpırımı yaptım. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar 6 tane zürafa yapacağım. Tekrar bir tane yuva yapacağım. Aynı yuva içine tekrar 6 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi mavi rengimle devam edeceğim. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Baştaki pırpıra düğümümü atacağım. Düğümümü attım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım.
Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 6 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Toplam 6 tane pırpır yaptım. Diğerine geçiyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 6 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Tekrar 6 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım.
Son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırın tepesine çıkacağım. Evet hanımlar, pırpırların tepesine şimdi bir sıra zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Hemen yanındaki zürafayı geçiyorum. Devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım.
Devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Tekrar ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, bu şekil devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçiyorum. Bu modeli yapsaydım yazma haricinde 500 TL'de yapardım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.